Geri döndü. Ama siz de nasıl biri olduğunu gördünüz. Hiçbir şey yapmıyor. Bana onunla evlenmek istiyorsam işimi bırakıp babasının parasını harcamak için yöntemler bulmamı söyledi. Dedi ki ben daha başlangıç çizgisindeyken o bitiş çizgisini çoktan geçmiş. Ayrıca basit modellerle istediği gibi takılabileceğini ve umursamamam gerektiğini söyledi. Yanımdayken onunla olmamı, yokken de parasıyla olmamı söyledi. Ben de ondan ayrıldım.
Hemen Jinchen bana ara. Oğlu ne yapmış böyle?
Sakin ol biraz. Henüz gerçeği bilmiyoruz ki.
Bana vurdu. Onunla ciddi ciddi konuştum diye. Bana minnettar olmalıydı. Daha güzel kadınlarla birlikte olacak param var.
Baban sana Nalan'la aranızdaki meseleyi çözmen gerektiğini söylememi istedi. Çözemezsen Hong Kong'a dönmen gerekiyormuş.
Neden dönecekmişim peki ha? Yeterince eğlenmedim. Burayı seviyorum.
Yönetim kurulu buradaki şubenin çok pahalıya mal olduğunu ve hiçbir anlaşma yapılamadığını belirtti. Yani şubenin kapatılması öneriliyor. Burada kalmak istiyorsan babana söylemen yeterli. İzin verirse kalabilirsin ama şube kesinlikle kapatılacak.
Hayır, bu olmaz. Şube kapanırsa burada yapacak hiçbir işim olmaz. Dong, bana yardım et, bana fikir ver. Bak, burada kalmalıyım lütfen.
Beni dinleyecek misin?
Dinliyorum ya.
Bence Nalan haklıydı. Bu şekilde yaşamaya devam edemezsin. İşi geliştirmedin, hiç para kazanamadın. Hala gençsin ama keyfine bakar ve işe yaramaz teki olursan seni hiç kimse kurtaramaz.
Bu neydi şimdi? Nalan bana vurdu zaten. Sen de mi vurmak istiyorsun?
Genç adam, İnsanlar sadece babanın hatırına sana tolerans gösteriyor. Evet, bir parazit olabilir ve babanın parasıyla istediğin gibi yaşayabilirsin. Ama parazitlerin de kendi sorunları olduğu hiç aklına geldi mi? Başka birinin parasıyla yaşarsan o insanın sözünü dinlemek zorunda kalırsın. Bu insan sinirlenip seni terk ederse ne olacak? Ayrıca baban önünde sonunda emekli olacak. Sen de onun yerine geçeceksin. Ya yönetim kurulu sana saygı duymazsa? Sen buraya gelmeden önce baban geceleri iç çeker uyuyamazdı. Hepsinin çıkarlarını düşünürdü. Sana karşı dürüst olacağım. Baban beni değişip değişemeyeceğini görmek için senin yanında bıraktı. Ne yapman gerektiğini bilmek mi istiyorsun? Her şey sana bağlı. Bana değil.
Pekala. Demek boş durmama katlanamıyorlar, öyle mi? Ben de küçük işlere başlayıp büyük servetler kazanacağım.
Bu kadar yeter.
Ya hiçbir şey yapmam ya da muhteşem bir şey yaparım. Onları şaşırtacağım.
Alo?
Bayanla, <laughs> ben eve gelip biraz düşündüm ve her şeyi mahvettiğimi fark ettim. Kilo vermek günümüzde kadınlar arasında hani böyle trend gibi oldu ya, ben ondan öyle söyledim ama hata oldu. Yani kilolu olduğunu kastetmedim. Gayet formundasın, balerin gibi görünüyorsun. Yani ben abartmıyorum, lütfen kızma bana, olur mu, rica ediyorum.
Neden kızayım ki? Hatanı düşündün ve düzelttin. Ama dinle. Bir daha asla hiçbir kadına kilo vermesi gerektiğini söyleme. Çünkü en çok bundan nefret ederler.
Bu arada sana verdiğim rapora bakabildin mi?
Ne raporu?
Uygulama geliştirmenin fizibilitesi hakkındaki rapor.
Fizibilite raporu mu?
Ben çok üzgünüm. Kaybetmiş olabilirim.
Kaybetmek mi?
Sakin ol lütfen. Böyle olsun istemedim. Her neyse, durum biraz karmaşık. Bunu açıklayamam. Şuna ne dersin? Bana raporunu e-posta yoluyla gönder. İşimin gerektirdiği gibi okuyacağım ve sana yardım edip edemeyeceğime bir bakacağım.
Aa, tamam o zaman gönderirim.
Guo Xinnian. Umarım projem başarılı olur. Rofis projene yatırım yapma kararı alırsa kazan kazan durum elde edeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim. Yorumlarını bekliyorum.
Pekala. Nalan, çok aptalsın.